Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz yani karantina videomda bahsetmiştim. Staja başlayacağımı söylemiştim. Staja başladım. Bugün de sizinle staj çantamda neler var videosu çekmek istiyorum. Umarım güzel bir video olur. Çantamdaki her şeyi gerçekten abartısız koymadığım, giderken ne var ne yok götürdüğüm çantayı göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle çantamı göstermek istiyorum. Pudra rengi bence pudra, evet. Şu an nasıl görünüyor ışıkta bilmiyorum ama Gratis'ten almıştım bu çantayı ve gerçekten çok tatlı. Çok hoşuma gidiyor. Ben zaten çantaları hep küçük seviyorum. Yani ben eşyalar olsun, hediyeler olsun, her şeyi kullandığım şeyler olsun. Her şeyi küçük küçük kullanmayı seviyorum. Hatta birazdan çantamdan fark edeceksiniz. Çantayı açmaya başlayalım. Ön kısmına bakayım önce. Ön kısmında önce şöyle küçük bir cüzdanım var. Aslında bunu küçük çantalarla bir yere giderken kullanıyordum. İçine kartlarımı falan koyuyordum ama başka bir cüzdana koyduğum için buna küçük saç lastiklerimi koyuyorum. Orada saçım açık olsa bile yani önemli anlarda ya da iş yaparken falan mutlaka bağlıyorum. O yüzden bunda saç tokalarım var. Ev anahtarım var. Anahtarlığımı görmeniz gerekiyor. Çok güzel. Görünüyor mu bilmiyorum ama sanmıyorum göründüğünü. Aşırı güzel. Burada başka bir şey yok. Evet, saç tokalarım var. Öyle. Çok tatlı bir cüzdan gördüğünüz gibi. Dediğim gibi her şeyim böyle küçük küçük zaten benim. Daha sonra şöyle koyayım bence ben. Hatta fırlatayım. Bunun diğeri nerede bilmiyorum ama bak burada, evet. Kullanmışım çünkü. Böyle 3 tane küçük rujum var. Aslında böyle çok belirgin renkler değil, soluk renkler. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Soluk renkler olduğu için de stajda rahat kullanabiliyorum. Yani ben seviyorum makyaj yapmayı. Az da olsun, çok da olsun. Yani gerektiği yerlerde, yapmam gereken yerlerde beni mutlu ediyor. O yüzden soluk da olsa, maskeyi kapatıyor da olsam bunlardan ara ara sürüyorum. O yüzden bunlar da çantamda. Daha sonra bunları da hemen yana koyayım. Başka ne varmış? Bir tane böyle görünüyor mu bilmiyorum. Aynam var. Böyle açılıp kapanan. Küçük yine. Bu aynayı kullanmayı çok seviyorum. Bir tane böyle orada kullandığım bir kartım var. Üstüne öğrenci kartımı koydum. Bir de yemek kartı verdiler bize. Bazen onu koyuyorum ya da onu cüzdanımda taşıyorum. Öyle götürüyorum. Böyle boynumuza asıyoruz bunu. Bazen cebime koyuyorum.
Öyle bunu buraya atayım. Daha sonra yani klasik maskeler var. Sürekli değiştiriyoruz zaten orada. Kulaklığım var. Sabah yürüyerek gidiyorum çoğu zaman. O yüzden de müzik dinleyerek gidiyorum. Burada bu kadar. Yani daha ne sığdırayım değil mi? Ama gerçekten bu kadar dolduruyorum çünkü bayağı işime yarıyor. Ne var ne yok. Daha sonra büyük kısma geçiyorum şu an. Büyük kısımda da öncelikle büyük bir termosum var. Sabah kahvaltı bazen yapıyorum. Bazen oraya götürüyorum. İşte yulaf tarzı şeyler götürüyorum atıştırmalık. Yanıma da mutlaka ben çay ya da kahve aşığıyım. Çok seviyorum. Orada da alamıyoruz hiçbir yerden. Yani alt katlarda var ama oraya gitmemize de izin yok. Sadece öğle aramız var. O yüzden de böyle bir termos aldım. Gerçekten bayağı kullanışlı. Buraya koyuyorum, içiyorum. Öyle çay kahve yapıyorum buna. Böyle koyayım. Görünüyor mu? Tamam. Daha sonra bir adet, bu ne diyeceksiniz şimdi? Fetoskop var. Bunu aslında genelde kullanılmıyor. Çok kullanılmıyor. Bizim hocamız mutlaka tüm sınıfa aldırdı zorunlu bir şekilde. Yani sürekli kullanmayacağınız bir şey olsa bile alın. Her evde olması gerekiyor dedi. Hala kullanmadım ama fetoskop deniyor buna. Eskiden ebeler, yani köy ebeleri falan bunu kullanıyormuş. Bebeğin kalp atışını dinlemek için o zamanlar ÇKS tarzı işte makineler yokmuş, aletler yokmuş. O yüzden de bunu kullanıyorlarmış. İşte bunu bebeğin annenin karnına koyarak kendileri dinliyormuş. Mutlaka deneyin dedi ve burada da o şansımız var diye fazlasıyla gebe görüyoruz. Denerim diye düşündüm. Henüz denemedim. Yani bir kez denedim, ona da çok az ses çıkıyordu. Yani sesi duyulmuyor ve onu saymak gerekiyormuş. O yüzden bunu birkaç kez daha dinleyeceğim. Çantamda duruyor. Başka ne var ona geçelim. Daha sonra bir adet el kremi. Ya orada biz sürekli dezenfektan kullanıyoruz. Artık psikolojik olarak bu korona bizi etkilediği için sürekli kullanıyoruz. Ay pardon. Sürekli kullanıyoruz ve o yüzden ellerimiz artık çatlıyor. O yüzden el kremi kullanıyorum. Bu da çok güzel oluyor. Avokadolu. Başka ne var? Bakayım. Kapağı açılmış. Bir adet sprey. Kol spreyi. Bu da zaten formayı değiştirirken orada kıyafetlerimizi değiştiriyoruz. Değiştirirken kullanıyorum. Yani aslında bayağı lazım olan şeyler. O yüzden mecbur götürüyorum. Bir adet parfüm, kapağı açılmış. Parfüm götürüyorum bir tane. Bunu da koyayım. Daha sonra büyük çantada size Crocs'larımı göstereyim. Çok aptalca davranıyorum farkındayım ama gerçekten çok mutlu oluyorum böyle pembe falan şeyler görünce. O yüzden göstermek istedim. Yani gerçekten bu çantaya koyuyorum bunu çünkü elimde götürmek istemiyorum. Orada çok bir alanımız yok bizim. Yani ablalar dolabın üzerine koyabilirsiniz sıkıştırıp dediler. O yüzden alanımız olmadığı için her şeyi bir yere koyuyoruz. Böyle çok tatlı Crocs'lar aldım kendime. Bunları kullanıyorum orada. Ve gerçekten çok rahat oldu. İlk 2-3 gün normal spor ayakkabıyla gittim ve gerçekten yürüyemez hale geldim. Ben bu hastane terlikleri gerçekten işe yarıyor mu diyordum ama hevesle gidiyorum artık staja. Çünkü gerçekten çok rahat ediyorum. Dizim falan da ağrımıyor.
Bir adet cüzdanım var. Gördüğünüz gibi. Yani burada da yine kartlarım, yemek kartlarım falan var. Kullandığım şeyleri koydum yani. Öyle. Bunu da atayım. Başka şöyle göstereyim. Yine çok aşık olduğum, aşık olarak aldığım bir Scrubs formalar. Benim aslında okul formam vardı, üniversite formam. Ama burada biraz serbest, yani istediğiniz giyebiliyorsunuz. Ve benim okul formamın da üzerine zaten plasenta sıçramıştı. Yani kan sıçramıştı ve geçmedi. Burada kan vardı. Daha sonra mürekkep kalemi buraya dökülmüştü. Mürekkep çıkmadı. Daha sonra yine hastanede mutfakta ayağım çarpmış bir şey olmuştu. Diz tarafında çamaşır suyu vardı. Yani rezalet haldeydi formam. O yüzden ben de yeni forma aldım. Ve bence her zaman giyeceğimi düşünüyorum. Bu alt kısmı görünüyor mu bilmiyorum ama yine tabii ki mor. Bu da üst kısmı. Yine bir ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok güzel değil mi? Yani bence güzel. Evet. Bu da böyle. Daha sonra ne var? Burada küçük bir bölme var çantada. Oraya da böyle bir dosyamız var bizim. Gayet küçük. Ne yazıyor? Ebelik uygulamaları izlem formu. İşte bunda kaç tane doğum yaptırdım? Bakayım hemen. Gebe izlemi, riskli gebe izlemi, doğum öncesi muayene. Yani böyle böyle. Yani aşırı imzalatmadım henüz. Ama sağlık ocağında falan çalıştığımda normal izlemleri, muayeneleri, eğitimleri imzalatmıştım. Bunlar var. Böyle imzalatıyorsunuz siz yaptırdıkça. Biz de doğum yaptırdıkça imzalatmaya başladık bunları. Yani biteceğini sanmıyorum ama umarım okul döneminde biter. Bunu da böyle koyayım. Daha sonra hastanede gerçekten en önemli şey ve hiç kimse hiç kimseye vermiyor resmen kaybolmasın diye. Çünkü kalemler aşırı çabuk kayboluyor. Böyle 3 tane kalem götürüyorum. Bazen daha fazla. Zaten genelde birini götürüyorum. Diğerleri kayboluyor. Nasıl kayboluyor hiç anlamıyoruz zaten. Herkes birine veriyor. Bir daha da asla onu bulamıyor. Böyle kalemler götürüyorum. Buraya takıyorum. İşte tansiyon falan ölçtüğümüzde onları yazmak için kullanıyorum. Ve böyle bir kutu diyeyim yani içine koydum bayağı. Eldiven kullanıyorum. Asansöre falan basarken yani dikkat etmek için öyle eldiven kullanıyorum. Başka da bir şey yok. Yani çantam böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve video önerileriniz varsa bana yazabilirsiniz. Stajla ilgili videolar istiyorsanız da lütfen alt kısımda belirtin. Görüşmek üzere.